Selam, yeni videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle yol ortasında yürüyerek, yol ortasında değil aslında, yürüyerek size bir video başlatmış oldum. Çünkü unuttum bugün koşturmacadan vlog başlatmayı. Bu bir hafta sonu vlogu olacak. Hatta belki de kış hazırlıkları vloguna dönebilir. Şimdi bugün artık günü birazcık yarıladık. Saat 3. Sabah bir terminale gittim. Kayınvalidem Bilecik'e gidiyordu. Onu terminale bıraktım. Böyle bir AVM'ye falan uğradık. Asil'e bir okul için pantolon ve tişört aldım. Sonra da Asil'in basketi var diye baskete yetiştik. Şimdi artık tatilden dönünce basket antrenmanlarına devam ediyor Asil. Zaten koç sürekli yazıyordu ne zaman döneceksiniz diye. Şimdi Asil antrenmana girdi. Ben de Aslı'yı aldım. Okulun bahçesindeyim. Şimdi izlemek için gireceğim ben de. Sonra domates alacağız bugün. Domatesci geliyor. Saat 5.30 gibi gelirim dedi. Asil'in basketine denk geliyor. Bir 3 kasa domates alacağım. 2 kasasıyla sos yapacağım. Bir kasasıyla da kahvaltılık lutanitsa gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bugün işte akşam o yüzden çiftliğe çıkacağız. Kuzenim de 2 kasa alacak. Beraber yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Yarın da onlarla geçer. Artık bu hafta sonu vlogu böyle kış hazırlıkları vloguna dönmüş olacak. Ben şimdi antrenmana giriyorum. Size de böyle ufak bir çekelim. Asil bakalım hamlamış mı? Antrenmana geldik şimdi. Şöyle başladılar. Aslı kuş da burada. Bugün Aslı'ya şöyle bultaklı yumurtalardan aldım. Çok tatlılar. Bakın. Dur kızım, dökeceksin dur. <laughs> Al bir tanesini. Al bakalım. Hayır, aşağı atma. Dur. Şöyle içleri eşleştirmeli. <laughs> Aynı rengi bulacak, aynı şekli bulacak, eşleştirecek. İnşallah. Ne oldu? Şöyle 6 tane. Domatesleri aldık, şöyle çiftliğe geldik artık. Ben yolda gelirken de yol kenarında bir adam biber satıyordu. Şöyle kilosu 25 liraymış. Çok uygun geldi bana. 10 kilo da biber aldım. Bunları yarın közleyeceğim. Ama bugün domatesleri yapacağım artık. Bakın domatesler de şöyle biraz küçükler ama güzeller. Kırmızı kırmızılar. Şimdi bunların hepsini indireceğiz. Ondan sonra da tüm domatesleri yıkayacağız. Hayatım, domatesleri indirelim. Biberleri de bizim odaya koyalım. Yarın burada közleyeceğiz ya.
Olur.
Böyle başlayalım bakalım.
Başlıyoruz.
Evet.
Şurada da ya şu üzümlerin güzelliğine bak Asil ya. Yavaş yavaş oğlum. Armutlar da olmuş. Benim en sevdiğim armut tipi. Şurada da babamın arkadaşı bizim yan tarafa almıştı. Şimdi onlar da oraya bir ev yapıyorlar. Şöyle düzleme yapıyorlar. Hatta tel çekmişler mi? Yok, çekmemişler. Şöyle burası böyle çukurdu. Aşağı doğru çukurdu. Şimdi böyle taş falan yığdılar. Bu taşlarla düzlüyorlar bakalım. Ondan sonra böyle onlar da çiftlik evi tarzı bir şey yapacaklarmış. Güzel olacak ama. Böyle. Şimdi ben çabucak şeye geçeyim. Domatesleri yıkamaya geçiyorum. Ertesi günden günaydın. Herkese merhabalar. Dün geç saatte çiftliğe gitmiştik biliyorsunuz. Efendim hayatım?
Niye 3'te?
Ha?
3'te niye ince?
Asil'in basketi var ya. Basket 3'te. Video çekiyorum, gel. Şimdi biliyorsunuz dün domatesleri alıp çiftliğe çıkmıştık. Onları orada soyduk ama doğramasını yapamadık. Çünkü geç oldu. Hem de kuzenimin de küçük bir çocuğu var. Hem de Aslı var. Çok zorlandık. Çocuklar çok huysuzlandı falan, böyle durmadılar. O yüzden biz de sadece soyduk. Doğramasını yarın yaparız dedik. Şimdi bugün saat 8.30 falan bir kahve içeceğiz. Fatih kahve yapıyor. Kahvelerden sonra gideceğiz. <coughs> Kahvaltıyı çiftlik evinde yapacağız. Hem doğramasını hem de kaynatmasını bugün yapacağız. Ben de şimdi sabah erkenden çocuklar uyuyor. Onlar uyurken kalktım, kavanozlarımı yıkadım. Şöyle de kavanoz kapakları almıştım bakın. Şöyle. Şunlardan bir 40 tane falan aldım. Çok tatlılar. Pembe pembe. Onları götüreceğiz. Ondan sonra bugün saat 3'te Asil'in basketi var. Ona yetişmemiz lazım. Asil'in okul şeylerini almadık. Kırtasiye malzemelerini almadık hala. Onları almamız lazım. Hepsi bugüne yetişir mi bilmiyorum ama bir an önce gidelim, başlayalım, bitirelim <laughs> istiyorum o yüzden. Çünkü bugüne çok işi var. Asil'in tıraş olması lazım. Bugün pazar, yarın pazartesi okullar açılıyor. <clears throat> Böyle nedense son güne kaldı her şey. Denk geldi yani. Bakalım bugün onları koşturacağız işte. Onlarla uğraşacağız. Yine hep beraber kışlık hazırlığındayız bugün. Çiftliğe çıkarken yol üstünde. Fatih'im şu patlıcanın fiyatını bir sorsana.
Patlıcan ne kadar abi?
Çiftliğe çıkarken bak mısır da alalım, haşlarız. Çiftliğe çıkarken pazar kuruluyor bugün kayınvalidemlerin mahallesinde. Onun önünden geçiyoruz biz de. Bir pazara uğradık, patlıcan alacağız. Patlıcan falan da közleyeceğiz çünkü dolaba koyacağız. Hem de bir bakayım turşuluk malzemeler çıkmış mı? Hayatım şuradakini de bir sor. Turşu malzemeleri çıkmış mı? Onlara da bir bakayım. Onları da çünkü haftaya falan da onları yapmam lazım.
Şu tombullar iyiymiş Fatih.
Ne yaptın ama?
İşte közleyeceğiz ya lutenitsa için. Şimdi biraz alalım. Dolap için de ayrı alırız. Ha bir de teyzem balık biber istiyordu. Bir balık biber soralım.
50 lira.
He? Nerede gördün hani? Hayır o değil. O balık biber değil. Balık biber bu.
Okulu misket getirdik.
60 liraymış.
Misket geldi misket.
Bak şu da annenin istediği çıkmış. Şu çiçek biberler ne kadar?
Ona 50.
50 mi? Ha.
Kendi bahçemden, Karacabey'den. Taze.
Evet.
Allah bereket versin. Seçebiliyorsun.
Bir dolanalım bakalım. Gel.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Şeyler başlamış çıkmaya. Bak şuradaki patlıcanı da sor hayatım.
Patlıcan ne kadar abi?
Ay bamya çok severim ama çok güzel ya.
Ay bu nasıl bir acı?
Güzel.
İyi mi?
He? Yok aşkım.
Benim yiyebileceğim kadar acı.
Abi balık biberi ne kadar?
80.
Aa, çok güzel.
O da balık biber mi?
He? Balık gibi ya.
Çiçek biber.
Çiçek biber çiçek gibi. Balık biber balık gibi.
Bu
Top biber top gibi. Sivri biber sivri. Anladın mı? <laughs>
acı biber acı.
Peki bu?
Aşkım en uygun burası gibi ve etli etliler.
Tamam Allah patlıcan ya.
Buradan alabiliriz.
7 lira.
Evet. Ha bak havuç da varmış.
Tamam şu konuda kapatalım. Aslı kuş.
Şöyle bakalım şu ortayı
Güzel mi kızım salıncak?
Ne ne ne.
Abi bana yardım ediyor. Aslı da babayla sallanıyor. Çok oldu baba arayalı. Seni aradık, evden çıktık. Pazara gittik. Yok işte dedi, çocuklara bakacağım dedi. Domateslerimizi el birliğiyle soyduk, doğradık. Dayım, ben, babam, Fatih, kuzenim, eşi hep <laughs> beraber. Şimdi artık kaynatma kısmına geçtik. Fatih karıştırıyor. Biz de bir yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlıyoruz. Şurada da patlıcanlar ve şeyler var. Altında patlıcanların kırmızı biberler var. Onları közleyeceğiz. Onları artık evde yaparım. Epey yorulduk çünkü. Kışın yiyeceğiz güzel güzel. Uy. Kızım da burada.
Öğren kızım, sen de öğren, yardım edersin bize.
Bak sana bakıyor zaten Fatih.
Öğren kızım, yardım edersin bize.
<laughs> Aslı. Pişt. Pişt. Aslı kuş. Uykudan uyandı şimdi. Minnoş. Oh. Bizimkiler konserveleri doldurmaya başladı.
Bunu çok doldurmadı. Yarım.
El birliğiyle. Dayı.
Karıştır karıştır hadi.
<laughs> Karıştır dayı, devam.
Al al Fatih al.
Aa, yapıyorsun. Şarkı mı söylüyorsun? Bay bay yap kendini.
Bunlar
Günaydın. Yeni günden herkese merhabalar. Dün biliyorsunuz domatesleri falan yaptık. Çok yoruldum. O kadar yoruldum ki çocuklarla falan bir şeyler yapmak gerçekten insanı çok yoruyor. Çok zordu. <coughs> Zor derken yorucuydu. Neyse ki bitirdik ama son halini çekmek hiç aklıma gelmedi. Şimdi artık bugün ertesi gündeyiz. Evimizdeyiz ve bugün okulun ilk günü, tüm çocukların okulu. İnşallah yeni eğitim dönemi hayırlı olsun öğretmenlerin, çocukların. Asil'i şimdi kapıdan yolladım. Aslı kuş uyuyor. Dün domates sosunu yaparken biber ve patlıcan közlemiştim. Kabuklarını soydum, getirdim eve. Şimdi onları kabuklarını temizleyeceğim. Çünkü bugün çok güzel bir lutenitsa sos yapacağım. Sosun detaylı tarifini burada vermeyeceğim. Onu şey yapacağım. Belki kanala ayrı bir video olarak çekeceğim çünkü. Onun bir ön hazırlığını falan yapacağım ama Aslı'yla da ne kadar yaparım ya. Bütün günüme yayılır yani, böyle 1-2 saatlik iş. Fakat Aslı uyumadan hemen onları soymam lazım. Şimdi ona geçiyorum. Ondan sonra da bakalım videoyu yavaş yavaş yapacağız. Bütün közlenmiş biberler şöyle burada. Patlıcanlar da buranın içinde alttalar. 10 kilo biber var. 3 kilo da şey var, patlıcan var. Şimdi hadi bakalım bunları hızlı hızlı Aslı kuş uyanmadan soyayım ben. Aslı'nın bütün engellemelerine rağmen şöyle patlıcanları ve biberleri soydum. Şurada 10 kilo biber var. Burada da 3 kilo patlıcan var. Şimdi Aslı'yı uyuttum, bunları bitirdim ama biraz yoruldum. Daha havuçlar haşlanacak. Ondan sonra sarımsak soyacağım. Ondan sonra domates falan soyacağım. Bu arada videonun, bu Lutenitsa'nın bu videoda yapılışını, tarifini vermem gibi bir şey söylemiştim ama vazgeçtim. Bu videonun içinde onu da söyleyeceğim. Zaten çekiyorum madem. Onu da söyleyeceğim. Belki çok daha sonra sırf bunun için bir video çekersem bilmiyorum ama bu videonun içine de ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle Nescafe'mi içip biraz dinleneyim. Bakın daha hala burada domateslerim var. Biraz da şurada var. Burada 10 yok 20 kilo domates var burada. Bunu şimdi bir kısmını Lutenitsa'da kullanacağım. Sonra Asil okuldan almam lazım. Asil'i okuldan aldıktan sonra da ne yapacağım biliyor musunuz? Birkaç defter kabı falan eksik. Onları almaya gitmemiz lazım. Yani böyle çok telaşlı bir zamana denk geldi ya. Keşke bu hafta yapmasaydım ama böyle denk geldi. Düşünemedim şu okul zamanını falan. Neyse. Şöyle de bir avuç fındık yiyeceğim.
Kahvemi de içeceğim. Ondan sonra dinlenip işime devam edeceğim. Şimdi evdeki işlerimi bıraktım. Asil'i okuldan aldım, geldim. Bursa'da BKM'deyiz. Burada şey yapıyoruz. Asil'in okul ihtiyaçlarını alıyoruz. Ama şarjım çok az. Birazdan kapanabilir %7. Eve gittiğimde size aldıklarımızı gösteririz. Aslı! BKM kitabın böyle bir çocuk oyun alanı var. Asil şimdi Aslı'yı soktu içeri. Aslı da halinden çok memnun. Kızım, beğendin mi orayı? Anneciğim biraz ileri gitseydin oyuncakların olduğu yere. Ama küçük parçalar varsa dikkat et, tamam mı? Yutmasın. Aslı ağzına sokma. Yavaş çek Asil. Şöyle birkaç şey aldık. Ben de bir eksik listesine bakayım. Ya ben işe daldım. Unuttum video çekmeyi. Ama artık sonuna geldim. Bakın böyle kıvamı bu şekilde oldu sosun. Bu kahvaltılık bir sos. Lutenitsa. Çok güzel oldu. Bunun tarifini aslında bir vereyim mi videoda, vermeyeyim mi böyle düşünüyordum ama sonra kanalda verecektim. Şey oldu. Biraz yoğunluk oldu. Dışarı çıktım bir ara. Asil'in kırtasiye malzemelerini almaya gittim. Ondan sonra annemlere uğradım. Bu büyük devasa kazan annemlerdeydi. Onu almak için anneme gittim. Sonra geldim, yavaş yavaş yapabildim. Çünkü Aslı sürekli uyanıyor, ağlıyor, mızırdıyor falan. Şu an artık böyle net bir uykuya daldı. Ben de anca işimi bitirebildim. Şimdi çok az daha böyle kaynatacağım. Bütün baharatlarını falan attım. Artık kavanozlamaya geçeceğim. Orayı da şimdi tek tek çekemem. <clears throat> Kavanozladıktan sonra da yine en son haliyle artık kapanış yaparım. Ama size böyle bir kıvamını göstereyim istedim. Çok güzel oldu. Lutenitsaları yaptım, bitirdim çok şükür. Şu an <laughs> saat gece 12.30 ama hepsi mis gibi oldular. Şöyle 4, 4, 8, 12, 16, 18, 22 tane şey çıktı, kavanoz çıktı. Çok güzel oldu. Fatih de çok seviyor lutenitsayı. Vallahi mis gibi artık <clears throat> kış boyu yeriz. Bunlar çok hemen yarın bile yiyebiliriz kahvaltıda. Çok güzel oluyorlar. Denemeyenler varsa mutlaka tarif bakıp denesinler. Ben de artık videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.